Evet arkadaşlar, merhabalar. Ayyıldız Balık'tayız. Enes var yanımda. Bugün sizlere Ryuji'nin sahtelerini göstereceğiz. Özellikle son dönemde bizim çok kullandığımız sahteler var burada. Enes'e de yeni gelmiş bazı modelleri. Onları gösterelim. Enes, neyle başlayalım?
Ryuji Dog Walker'la başlayalım abi.
Dog Walker'la başlayalım. Kameraman Uygar abimiz. Tanıyorsunuz artık onu videolardan. Şöyle Dog Walker'ın çeşitli renkleri var. Özellikle son gelen, benim de firmaya önerip de çıkarttığımız 3 tane renk var yeni. Dog Walker'ı özellikle atış erimi isteyen meralarda, rüzgara karşı atmanız gereken durumlarda kullanabilirsiniz. 13-14 santim arasıdır, 13-14 gram arasıdır Dog Walker'lar. Sesli sahtelerdir. Özellikle bu rengi UV'li kırmızı kafa olarak bulanık sular için yaptırdık. Bu da zaten biliyorsunuz Fake Dog'da 593 popüler rengimiz. Her zaman kullandığımız renklerden. İçi aynalı model. Yine aslında Pachinko'dan bildiğimiz 500 VS'nin bir rengi. Bunlar yeni çıktı. Enes, bunları satmaya başladın mı?
Satmaya başladık. Kullanan insanlardan çok güzel geri dönüşler de var.
Dog Walker'ın özellikle şu iki rengiyle güzel balıklar aldık. Benim videolarımı takip edenler bilirler. Trans Iwashi rengi. Diğer markadaki kodlarını söylemeyelim. Şey gibi olmasın, ürün tanıtımı gibi olmasın. Kemik rengi. Bunu özellikle bulanık sularda kullanabilirsiniz. Kemik rengini. Dog Walker'ı özellikle dediğim gibi atış yerimi isteyen meralarda 7.28, 10.35 gibi kamışlarla rahat rahat kullanabilirsiniz. Dog Walker'ı çok kullanıyoruz. Bir de yeni bir sahte daha geldi değil mi? Dog Strike'lar.
Evet, Dog Strike'ların iki modeli geldi.
Uygar abi, bunları da gösterelim. Dog Strike'ların da yeni renkleri geldi. Ima Cobra'yı hepiniz duymuşsunuzdur. Ima Cobra'nın aslında benzeri bir model ama büyük bir farkı var. Sesli. Bunu en son avda kullandık biz. Gerçekten şey geliyor. VT'de yaptıktan sonra çok güzel sesli geliyor. İki tane rengi, hatta üç tane rengine bayıldık. Şu zaten popüler renk bildiğiniz gibi. Şu ben şeydeki Duel'deki Hooks rengine benzettim. Çok benziyor. Hologramı çok güzel. Bir de şu aslında Seahorse'da da var değil mi?
Evet.
Bunun benzeri bir renk. Mavi yanak, kefal. Bu renklerine bayıldık. Bunlar 12 gram. Bir de 6 santim 6 gramları var. Minikleri. Bunlar da LRF'ciler için.
Çok güzel bir seçenek olmuş. Su üstü sahtelerinde yeni modeller bunlar var. Değil mi Enes?
Evet.
Şimdi biraz daha Kofana'da falan kullandığımız sahtelere geçelim. Dog Strike ve Dog Walker'dan sonra bizim bu arada en çok kullandığımız sahteler. Ben kutumda mutlaka Dog Strike'ları, bir de Dog Walker'ın bazı renklerini mutlaka bulunduruyorum. Ama lüfer veya Kofana'ya gittiğimiz zaman da Bizon modelleri var. Bunlar 20 gramlık modeller. Özellikle lüfer avlarında, hatta kofana avlarında kullanabilirsiniz. Renkler benzer. Benzer renkler. Bir de Pop Walker'lar var. Bunların ismi karışacaktır ya Enes, değil mi? Hepsi birbirine çok benziyor çünkü şeyleri.
Çok yakın.
Siz ama internetten aratırsanız Ryuji olarak hepsini bulabilirsiniz. Pop Walker'larda 24 gram sesli sahteler. Kofana'da kullanabileceğiniz sahteler. Bunun üzerinde delik var. Her popping aksiyonu yaptığınız zaman buradan su atıyor tepesinden. Su sıçratıyor. Bu güzel bir özellik. Kofana avcıları özellikle bu renkleri. Hatta şunlar UV'li Enes.
Evet.
Renkler UV'li. Altı turuncu, yanları simli. Bunlar güzel çalışıyor. Bizon ve Pop Walker'lar. Burada Enes aslında Ryuji'nin ilk çıkan sahtelerinden değil mi? Bunları da sen anlatsana. Popeye'lar, 3D Popeye'lar.
3D Popeye'ların da iki farklı modeli var. İki farklı boyutu var. Ufak olan modelleri var.
8 gram.
Bu ufak olanları 8 gram, büyük olanları da
18 gram.
18 gram.
Hı. Bunlar çok popüler oldu değil mi? Son bir buçuk yıldır falan. Özellikle başka bir markada da vardı.
Başka da bir markada vardı. Daha sonrasında Ryuji çok daha güzel bir şekilde hologramları yüzüşüyle beraber yaptırdı. Bunların da en çok giden renkleri gene kırmızı kafası, bu yeşil mavi olan rengi ve kefal rengi, 3 rengi en çok gidenler arasında.
Şimdi bu içten hologramlı sahtelerin bir avantajı var. Ne? Şimdi normal hologramlı bir sahte düşünün. Örnek veriyorum. Şunu düşünün. Yaklaş abi istersen. Şimdi siz bunu kullandıkça burada iğne izleri oluşmaya başlıyor. Balık tuttukça da bu hologram yavaş yavaş soyulmaya başlıyor.
Evet.
Çok uzun ömürlü olmuyor. Ama içten hologramlı sahteler alırsanız bunun gibi, işte içten aynalı bunlar gibi daha uzun ömürlü kullanırsınız. Çünkü parlaması gitmiyor. İçten parladığı için bunlar da aynı şekilde daha uzun ömürlü olur. Aynalı sahteleri neyde kullanıyoruz daha çok? Bulanık sularda çok kullanıyoruz. İçten aynalı sahteleri. Gün doğumunda çok kullanıyoruz. Suyun ışıltısı, güneşin ışıltısını, güneş ışınlarını suyun altına yansıtıyor. Şunlar da yeni çıktı Enes. Sea Popper'lar.
Evet.
Özellikle son bir levrek videomuz vardı. Orada şununla çok güzel balık alan bir arkadaşımız vardı. Sea Popper'ın 8 gramıyla. Uygar abi de kafa sallıyor oradan.
<laughs> Sea Popper'ları gösterir misin abi? Çok beğendik. Bu da Zip Base Popper'ın muadili olarak çıktı.
Evet.
Zip Base Popper'lar biliyorsunuz piyasada kullanılan iyi levrek alan sahteler. Özellikle tavsiye edeceğim renkler şu abi, çok popüler. Bu rengini öneriyorum. Şöyle odaklayabilirsin. Sonra şu rengi çok güzel. Altı glow bunun. Şöyle görünüyor mu?
Evet.
Altı glow'lu bir rengi var. Şunu mesela bulanık sularda ben öneriyorum herkese. <clears throat> Niye? Çünkü UV'li. Mesela bulanık suda, gün doğumunda, sabah meraya gittiniz. İlk atacağınız sahtelerden biri olabilir. Altı sarı. Ama güneş artık tepedeyken çok popüler olan Trans Iwashi rengine geçmenizde fayda var. Bunlardan sonra dalarlılara geçelim. Evet, dalarlı sahtelere geçtik şimdi de. Hepiniz artık Duo Tight Minnow'ları duymuşsunuzdur. Ryuji'de Bay Minnow, Bay Minnow nasıl okursanız artık. Onun muadilini çıkarttı. Bunlar floating. Bunları sinkinglere geliyormuş Enes. Yeni yapıyorlar sinking modellerini.
Hı hı.
Bunları da baraküda avlarında, levrek avlarında özellikle çok başarılıdır. Kullanabilirsiniz. Baraküda demişken şöyle videolarımdan herkesin aslında bildiği Master Jerk'ler var. Çok güzel sahte değil mi abi?
Çok güzel.
Biraz ağırdır ama Baraküda'nın affetmeyeceği bir sahte. Altı turuncu, limon ve hologramlı. Yine bunu da mesela ben kullanacak olsam gündüz.
Evet.
Gündüz.
Özellikle gün doğumu artık geçtikten sonra kullanabilirim. Bunları biraz daha daları yüksektir. 1 metreye yakın. Ama mesela daha sığ dalarlı yer, meralarda, daha sığ meralarda biraz daha daları daha az olan rubber modellerini kullanabilirsiniz. Yine bunlar da limon ve UV renkler. Bunlar da dalarlı modelleri Ryuji'nin. Şimdi geldik. Ha, dalarlı modelleri demişken bunlar da aslında dalarlı diye anılıyor. Ne? Baby Minnow'lar var.
Evet.
Baby Minnow'ları artık LRF'cilerin kutusundan eksik olmayan sahteler. Yine bal karides rengi, çeşitli renkler var burada. LRF'ciler güvenle kullanabilirler. Biz de balık alıyoruz Baby Minnow'larla. Çok da ekonomik şimdi Baby Minnow'lar ve benzeri sahteler çok takılıyor Enes.
Evet.
Tabii LRF'cilerin o yüzden biraz baş belası oluyor bu sahteler. Ve çok da ucuz değil bunun muadilleri. 200 lira civarlarında değil mi?
200 lira civarında. Bunlar da 140 lira civarında.
Hı hı.
Bunların şöyle bir güzelliği var. Bu işe yeni başlayan insanlar bu tarz sahtelerle başladığı zaman bölgedeki birçoğu balığa hitap edebiliyor. Bu balıkla çok çupra yakalayan oluyor özellikle.
Çok.
Evet.
Çupra, levrek, mırmır.
Levrek.
Hanos varsa hanos çok alırsınız.
Normalde çupra anatomisi ve yapısı itibariyle çok fazla avcı ve saldırgan bir balık değildir ama bunların minikliği ve lokmalığı sayesinde çok güzel verim alınabiliyor.
Bir de LRF yapmak zevkli iş ya.
Evet.
Hani şu ufak sahteyle neredeyse her balığı alabiliyorsunuz. Özellikle şu iki renk zaten favori.
Alacak olanlara bu iki rengi tavsiye ederiz. Yine her balığı alan başka bir sahteye geçelim. Benim aslında son videolarımda hep kullandığım Ryuji Zubiler. UV'li. Uygar abi parmağıyla gösteriyor. <laughs> Bunu mu beğendin abi? <laughs> Ya şununla çok lüfer aldık. Uygar abi de ilk lüferini bundan aldın değil mi abi sen?
Yok.
İlk değil mi?
İlk değil.
Ha tamam.
Öncesi vardı.
<laughs> Öncesi Uygar abi de bununla güzel balıklar aldı.
<laughs> Öncesi vardı. <laughs>
Şununla bu ara bayağı verim alıyoruz Uygar abi. Çupra, levrek. Son videoda levrek aldık. Çupra hep alıyoruz. Ve benim aslında vazgeçilmezim biraz daha zebra glow'lar. Bunların kaç gramları var? Ben biliyorum, sen anlat Enes istersen.
Bunların 6.6 gram, 10 gram ve 15 gram seçenekleri var.
Hı hı.
6 farklı renk seçeneği mevcut. Abimin de dediği gibi gold pink rengi, Sea Rider rengi, bir de gold normal düz zebra glow renkleri en çok kullanılan renkleridir.
Hı hı. Renkler. Bunlarla her balığı jiglerle dipte oyalanırsanız. Ben son videoda dedim aslında takılabilir ama her balığı alır.
Rengi yanlış söylemiş olabilirim. Seabass rengi, Seabass rengi.
Hı hı. Seabass. Bak o Seabass'u gösterelim.
Evet.
Bana çok soran oldu. Seabass rengi bu arkadaşlar. Farklı bir markada da var aslında muadilinde.
Evet.
Orada da 14 rengiydi. Bu rengi popüler bir renk. Yine Zebra Glow'u bir de Pink Zebra diye mi geçiyor? Pink Zebra rengiyle de güzel balıklar alabilirsiniz. Bunun yanında bir çekilişimiz vardı. Aslında videonun sonuna sakladık onu. Sonuna kadar izleyen videoyu takipçilerimiz çekilişten haberdar olacaklar. Bu videoyu beğenip yorum atmanız lazım mutlaka. Çekilişi yorumlar arasından yapıyoruz. Bunun yanında kanala abone olup olmadığınızı da kontrol edeceğiz. Yani abone olmanız lazım. Videoyu beğenmeniz lazım. Bir de yorum atmanız lazım bu videoya. Ne veriyoruz Enes çekilişte? Ve ne zaman yapalım? Bir ay sonra yapalım değil mi yine?
Bir ay sonra yapalım.
Bir ay sonra yapalım yine çekilişi. Tarihi ben açıklama kısmına yazarım. Videoların açıklama kısmında genellikle bütün bilgileri bulabilirsiniz.
Bu çekilişimizde 3 tane Ryuji'nin o müşterinin tercihine göre, yani hediye çıkanın tercihine göre farklı renk ve boyutlarda seçebilir. Haricinde 3 tane Ryuji sahtemiz, bir tane de Daiwa Neopren kamış koruyucumuz hediye. Yani toplamda 4 parça hediyemiz olacak.
Sadece kargo size ait olacak. Çünkü kargo anlaşmaları bu ara biraz sıkıntılı.
Yaklaşık 1000 lira civarında bir hediyemiz olmuş olacak.
Evet, 1000 liralık bir hediye veriyoruz yaklaşık sizlere. Karşı ödemeli olarak kargosunu yollayacağız. Yorum atmayı unutmayın.
Bence
Bu sahtelerden istediğini seçebiliyor değil mi? Ben öyle anladım.
evet, bunlardan seçebilir.
3 tane sahteniz var. Bir kişiye veriyoruz sadece bu hediyeyi. 3 sahte bir de kamış koruma kılıfı veriyoruz.
Aynen, Daiwa Neopren koruma
Şeyden de bahsedelim mi? Şu güzel bir kamış çıktı Ryuji'nin.
Evet, Ryuji'nin.
Ben de kullanıyorum. Uygar abi şu sahteleri bir daha hızlıca gösteriver istersen. Bu Baby Minnow gibi LRF sahtelerini, popper'ları, jigleri, artı mesela şu yeni çıkan Dog Strike'lar, bunları rahatça atabileceğiniz, yine 3D Popeye'lar, bunları kolayca kullanabileceğiniz bir kamış çıktı.
Aynen.
Bu kamışın özelliği ne? Çift uçlu. Yani kamışın alt parçası tek, üst parçası çift.
Çift uçlu geliyor bunlar.
Evet, iki ucu da farklı atar değerinde. İki tane uç geliyor. İkisi de farklı atar değerinde. Biri daha sert, biri daha yumuşak. Yani onların detayını ver istersen.
Kamışımız 2.30 boyunda. Bir kamışın ucu 3.15 atarlı. Diğer ucu 0.5 gramla, yani ufak yüzdürebilecek olduğumuz sahte kurtlar atabilmek için 0.5 gramla 7 gram arasında diğer ucumuzda. Fiyat olarak şu anki piyasa şartlarında 1100 lira civarında satış fiyatı var. Böyle güzel bir kamışa, çift uçlu bir kamışa gayet çok uygun, güzel de bir fiyat vermişler. Çok tercih edildi insanlar tarafından.
Hem LRF yaparsınız hem light spin yaparsınız. Bunun bir de iki sanırım modeli var.
Bunun iki modeli daha var. O iki modelinin şeyini de sizlerle paylaşayım.
Atarları çok değişik. Biri daha spin'e yakın kullanabileceğiniz bir model. Hem light spin ve spin. Biri LRF light spin gibi iki model yapmışlar.
Bunun diğer modeli de gene Ryuji Light Game diye geçiyor. 2.40 boyunda gene çift ucu var. Ucunun bir tanesi 3.21 Light Spin, diğer ucu da 2.12 atarlı LRF. Yani birçok kullanabilecek olduğumuz Bay Minnow'ları, Ryuji Zubi'leri, Sea Popper'ları kullanabiliriz. Diğer atarı yüksek olan modeliyle de su üstülerimizi veya diğer modellerimizi rahat bir şekilde kullanabiliriz.
Rahatça. Ben zaten köşeye bir yere yazarım. İki modelin de özelliklerinin hepsini yazarım.
Hı.
Ay Yıldız Balık'ta bulabilirsiniz. Ay Yıldız Balık'ın da iletişim bilgilerini yazayım kenara. Bu sahteleri almak isterseniz Ay Yıldız Balık'a ulaşabilirsiniz. Aslında burada size bütün sahteleri gösterdik. Biraz kafanız karışabilir. Ben kendi tecrübelerimle önerdiklerimi en son size onları aktarayım. Şöyle çıkarsam ayıp olmaz değil mi Enes?
Olur mu?
Kendi kullandıklarımı. Şu benim önerdiğim firmaya bir sahte. Hani kutumda bulunması gerekenleri çıkartıyorum sizlere. Şu dördünü kesin, değil mi Uygar abi, katılıyor musun?
Kesinlikle.
Bu Dog Walker'ın dördünü mutlaka kullanırdık. Sonra şeye geçelim. Dog Strike'lara geçelim. Dog Strike'lardan da bu rengi, yine yeni çıkan rengimiz. Ben şu üçünü herhalde alırdım. Hani şunlar da çok güzel renkler ama farklı sahtelerde var ya bu renk. Farklı modellerde, markalarda da var. Ama şu iki renk mesela çok özel bir renk. Bunları mutlaka kutumda bulundururdum. Yine zaten Baby Minnow'lardaki söylemiştim bu iki rengi. Popper'larda da, Sea Popper'larda da şu iki rengi yan yana koyduk zaten. Bunu gün doğarken, burada güneş tepedeyken. Zubi'lerde beni takip edenler iyi bilir. Şu iki renk Zebra Glow.
Ve bunu mutlaka bulundurdum.
Seabass rengi.
Seabass rengi. Yine Pink Gold da kutumuzda bulunuyor. Bu arada bir düzeltme yapalım. Uygar abi uyardı beni. İlk lüferimi tutmadım bununla dedi. <laughs> İlk bu sahteyle lüferimi tuttum dedi. <laughs> Yani Uygar abi lüfer tutuyor fazlasıyla. <laughs> Ama Zubi ile ilk lüferini aldı. Orada bir düzeltme yapalım. Yine alacak olsam dalarlı sahte olarak da bunu ve şu iki rengi Bayminnow'un mutlaka bulundurdum. Baraküda için zaten söyledik değil mi Uygar abi? Baraküda için önerdiğimiz sahtemiz burada. Favori renklerimiz bunlar. Kutumuzda bulunması gereken renkler bunlar. Videoyu beğenip abone olursanız seviniriz. Biz de böylece daha güzel videolar sizler için çekebiliriz. Herkese görüşmek üzere. Rastgele.
Rast gelsin diyelim.